Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 19-25 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu haftanın ilk iki günü Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Biraz daha içe dönük hissedebilirsiniz kendinizi. Yalnız kalma ihtiyacı artabilir. Bünyeniz hem ruhsal hem fiziksel olarak birazcık daha hassas olabilir bugünlerde. Kendinize özen göstermeye çalışın. Çarşamba ve Perşembe günleri Ay Kova burcuna geçecek. Size duygusal olarak daha kendinizi motive edebilirsiniz günlük hayatınızda ve dış dünyaya kendinizi gösterme ve ifade etme isteğinde artış olabilir. Cuma gününden itibaren Ay Balık burcuna geçiyor. Özellikle Cuma ve Cumartesi günleri Ay Balık burcundayken finansal konular öne çıkabilir, harcamalar olabilir, bazı alışverişler yapılabilir bugünlerde. Tabii ki fazla para harcama eğilimi var. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet, bu hafta Başak Burcu'nda birleşen Jüpiter ve Venüs, sevgili kovalar, özellikle finansal alanlarda da size şans verecek. Bu başkalarıyla paylaştığınız konulara daha fazla dikkat çekiyor. Örneğin bir maddi destek alabilirsiniz. Arzu ettiğiniz bir yardım varsa maddi yardım, bunu bulabilirsiniz. Banka kredisi alabilirsiniz. Eşinizin maddi durumunda güzel gelişmeler olabilir. Ortaklı işlerinizden kaynak bulabilirsiniz. İkisi de iyi etkili, şanslı gezegen olduğu için birleşimleri, sizin 18. evinizdeki birleşimleri 12 yılda bir meydana gelir. Dolayısıyla bunu iyi değerlendirmeye çalışın. Özellikle Oğlak Burcu'ndaki Plüton'un da olumlu bir desteği var. Bu da etkileri biraz daha güçlendiriyor ve kuvvetlendiriyor. Evet, ayın 23'ünden sonra Güneş Akrep Burcu'na geçecek sevgili kovalar. Ve Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber önümüzdeki bir ay boyunca özellikle sizin kariyer evinizi aydınlatacak. Burada daha fazla enerji var. Yaratıcılığınızı, motivasyonunuzu kariyer konularına daha yoğun bir şekilde yönlendirebileceksiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz